Merhaba Techlysium ailesi. R T X beş bin doksan, şimdiye kadar gördüğümüz en etkileyici ve güçlü ekran kartlarından biri. Nvidia, önceki nesillerden aldığı derslerle performans ve verimlilikte çıtayı daha da yükseltiyor. Yeni mimari, ısı dağıtımı ve soğutma sistemlerinde yenilikçi bir tasarım sunarak olağanüstü bir deneyim vaat ediyor. R T X beş bin doksan, modern teknolojinin sınırlarını zorlayan bir donanım olarak karşımıza çıkıyor. Bu video, bu devasa kartın detaylarını, özelliklerini ve neden teknoloji dünyasını kasıp kavurduğunu konuşacağımız bir derin dalış olacak. Hadi başlayalım. R T X beş bin doksan, şimdiye kadar gördüğümüz en büyük kartlardan biri. Ancak ilginç olan şu ki, yalnızca iki slot kalınlığında. Nvidia, önceki nesillerdeki tasarımlarından ders almış ve ısı dağıtımı için yatay alanı maksimuma çıkarmış. Tasarım detayları. Kart, çift fanlı bir yapı sunuyor ve bu fanlar soğuk havayı doğrudan ısı emiciden geçirip kartın arkasından dışarı atıyor. R T X otuz ve kırk serilerinden aşina olduğumuz dual yavyal estetik korunmuş, ancak bu tasarım verimlilik açısından tamamen yeniden düşünülmüş. Boyutlar, dört bin doksandan daha az yer kaplıyor. Sadece iki slot kalınlığı ile sistem uyumluluğu konusunda çok daha esnek. Bu diğer markaların tasarımlarından dolayı değişiklik gösterebilir. R T X beş bin doksan, performans canavarı bir kart olmasının yanı sıra yepyeni bir teknolojik sıçramayı temsil ediyor. İşte detaylar. Kart, Nvidia'nın yeni G B iki yüz iki grafik işlem birimini kullanıyor. Bu, yalnızca grafik gücü değil, aynı zamanda beş yüz on iki bit G D D R yedi bellek arayüzüyle veri aktarım hızlarında bir devrim. Bellek, G D D R yedi teknolojisiyle artık en zorlu oyunlarda bile yükleme ekranı kavramı tarih oluyor. Kart, altı yüz watt güce kadar destek sağlayan on iki V iki X altı güç konektörü ile çalışıyor. Peki, bu ne anlama geliyor? R T X beş bin doksan, yüksek performansı en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmış ve bu da biraz daha fazla enerji talep edeceği anlamına geliyor. Nvidia, devre tasarımı konusunda adeta bir mühendislik harikası yaratmış. Yüksek yoğunluklu devre tasarımı, grafik işlem biriminin üç tarafını çevreleyen on dokuz fazlı bir V R M, hem güç verimliliği hem de performansı bir arada sunuyor. Bu kart sadece bir grafik kartı değil, oyun dünyasında yeni bir çağın başlangıcı.
R T X beş bin doksan, yüksek çözünürlüklü oyun, profesyonel yaratıcı iş akışları ve A I teknolojilerinde çığır açmaya hazırlanıyor. Eğer Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi ağır grafik gerektiren oyunlarda maksimum ayarları hedefliyorsanız ya da içerik üreticisiyseniz ve render sürelerinizi yarıya indirmek istiyorsanız, R T X beş bin doksan sizin için tasarlanmış. D L S S dört, Nvidia'nın yapay zeka destekli görüntü oluşturma teknolojisinde devrim yaratan bir güncelleme sunuyor. Bu yeni teknoloji, D L S S üçte kullanılan sentetik kare miktarını artırarak daha fazla F P S kazancı sağlıyor ve oyunculara kusursuz bir performans deneyimi sunuyor. Yeni nesil tensör çekirdekleriyle desteklenen D L S S dört, oyun performansı ve görsel kaliteyi bir araya getirerek sınırları zorluyor. İşte güncel birkaç oyundan kesitler. D L S S dört, Nvidia'nın yeni Blackwell mimarisiyle uyumlu ve özellikle R T X beş bin doksan için optimize edilmiş. Techlysium'da bugünlük bu kadar. Daha fazla karşılaştırma, inceleme ve teknoloji haberi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.